Selamlar herkese. Bu videomuzda yine bir paket açılışı yapacağız. Güzel bir siparişimiz var yine. Güzel e, albümlerimiz geldi. Paketi yine beraber açacağız. İsterseniz hemen başlayabiliriz. Evet. En iyi yardımcımızdan destek alarak paketimizi açmaya başlıyoruz. Biraz, biraz iyi paketlemiş. Sağlam bir paket olmuş. Şöyle bakalım. Evet. Yine pıt pıtlara sarılmış güzel bir paketleme. İnternetten yaptığınız siparişlerde elinize geçen ürünlerin fiyatı ve kalitesi kadar paketlemesi de gerçekten çok önemli. Çünkü kargolarda başına istenmedik şeyler gelebiliyor. Yani siparişi ver, sağlam verdiğiniz bir ürün iyi paketlenmediyse ve kargoda da çok dikkat edilmediyse elinize tamamen bozulmuş veya kırık bir şekilde de gelebilir. Bu yüzden öyle kötü sürprizlerle karşılaşmamak için e, satıcının sağlam bir paket yapması gerçekten önemli. O yüzden de iyi bir paketleme varsa o satıcı iyi bir satıcıdır bence. Evet, paketimizi açabildik. Kutusu da bayağı çokmuş. Harika. Daha da açılmıyor. Daha da açacağız. En sevdiğim paketler. Uzun süren paketle, paket açılışları. Evet. Bir bant daha. Bunu da vuralım. Hu hu hu. Şu an şöyle bir sürpriz şekilde önce şunu şöyle bir kenarı çekelim ve şundan başlayalım. Hazır mıyız? Bir, iki, tada! Sagopa Kajmer, Bir Pesimistin Gözyaşları adlı albümün double kaseti.
Güzel bir e, Türkçe rap e, albümü. Çok fazla e, Türkçe rap dinlemediğimi söylemişimdir. E, zaten arşivimden de anlamışsınızdır. Türkçe rap tarihinde gerçekten e, isminin sağlam bir yerde olduğu bir albüm bu. E, yapı taşlarından bir tanesi. E, bu albümü öyle çok dinlediğim söylenemez. Ancak e, arşiv niteliğinde değerli bir albüm olduğu için böyle bunu da arşivimize katmış olacağız. Sagopa Kajmer, Bir Pesimistin Gözyaşları. Evet. Kasetlerimizi, double kasetimizi, çift kasetimizi şöyle koyalım. Ve diğer paketimize geçiyoruz. Hazır mıyız? Buna da bir, iki ve aynı albümün C D'si jelatinli şekilde. Yine Sagopa Kajmer, Bir Pesimistin Gözyaşları C D. Bu da ambalajlı ve e, ilk basım C D'lerden bu da. Evet, arşivimize böyle güzel albümleri de katmış olduk. İkisini şöyle yan yana koyalım e, ve her zamanki klasik selamımızı, vedamızı yapalım. Bu videoda size Sagopa Kajmer'in Bir Pesimistin Gözyaşları adlı kaset ve C D'sinin paket açılışını, e, sipariş paketi açılışını yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.